Yusuf Orak'la Çifte Çift programına hoş geldiniz. Bugün bütün ahbaplarımızla Yunus Emre Piknik Merkezi'ne geldik. Yan tarafımda Eskişehir Valisi Kadir Yazıcı, Kadir Çalışıcı. Buyurun efendim, şöyle Asım Bey'in yanına doğru gidelim. Evet. Eskişehir'deki bu değişimler hakkında ne düşünüyorsunuz Sayın Valim?
Ee, Eskişehir'deki değişimler hakkında bir şey düşünemiyorum çünkü her yer e, gördüğünüz gibi, çeker misiniz orayı? Her yer mahvolmuş bir şekilde.
Evet, halkımız acımıyor mu?
Halkımız sahip çıkmıyor Eskişehir'e yapılan değerlere karşı.
Evet. Asım Bey'in yanına bir gelelim. Asım Bey'in yanına bir gelelim. Evet.
Asım Bey'in yanına bir gelelim.
Evet, Asım Bey'in yanına bir gidelim.
Asım, Asım Bey'in yanına bir geleverelim.
Evet. Evet, ananı sikim, çıkın oradan. <laughs> Evet, merhaba Asım Bey.
Merhabalar Yusuf Bey, buyurun.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Valimiz Kadir Yazıcı ve Çalışıcı.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba. Ben muhabir Yusuf Vurdu Duymaz. Evet.
Hoş geldiniz Yusuf Bey.
Hoş bulduk. Efendim, bize mangal hakkında biraz ince, ince bilgiler verebilir misiniz burada bugün?
Öncelikle yeni bir mangal organizasyonunda bizim, bizim gibi eski arkadaşları bir arada topladığınız için hepinize teşekkür ederim.
Sus.
Rica ederiz.
Rica ederiz.
Mangal yapmak ince iştir.
Evet.
Mangal yapanların, iyi yapanların son örneği olarak ben bir staja yetiştiriyorum. Arkadaşımız Uğur Başvurmaz.
Ya Uğur ver.
Evet, veliahtınız olarak mı ilan ettiniz?
Evet, veliahtım.
Evet, bu İbrahim Tatlıses, Nihat Doğan, efendime söyleyeyim Alişan'la birlikte bu kavgalarda sizin aranızda bir polemik yaratmasın, yaratmasın sayın efendim.
Onlar kim ki bizim seviyemize gelecekler? Biz küçük insanlarla uğraşmayız.
Gelemezler. Evet.
Önemli olan büyük insanların büyük işler yapmasıdır.
Evet.
Ve bizim yaptığımız en büyük iş de bu. Mangal.
Evet. Uğur Aras Patlak Bey. <laughs> Evet. Siz Asım Bey'den neler öğrendiniz efendim? Kameramıza karşı dönersek şöyle, evet.
Ben mi?
Açıyı şöyle düzeltelim, evet.
Ben ustam Asım'dan mangal yapmanın inceliklerini ve yakmasını,
Hadi yiyen göreyim seni.
Evet.
etleri pişirmeyi
İsot kullanıyor musunuz efendim?
İsot gerektiği yerde ama bizim o yörelere ait olan özel bir acı biber salçamız vardır.
Ha. Yanmadı oğlum. Evet.
Bu Şanlıurfa tarafında Birecik'te e, yetişir. Daha Birecik eşrafında.
Birecik eşrafında.
Daha önceki mangallarda söylediğim gibi belki unutmuş olabilirsiniz diye tekrarlıyorum.
Evet. Evet.
Birecik'ten acı biber çıkar. Bu Birecik eşrafından acı biber çıkar.
Eşrafında. Evet.
Bu acı biberden yapmış olduğumuz, terbiyelemiş olduğumuz eti bir anda yapınca göreceksiniz ki kokusundan iki buçuk kilometre ötedeki bir it bile buraya gelecektir.
Evet. Ve son bir iddia var hakkınızda. Sizin için para bok gibi, yarak ok gibi diyorlar. Doğru mu? <laughs>
Vallahi kim söylemişse doğru söylemiş. Yarak kol gibi.
Evet. Ok gibi.
Ok gibi.
Yarak ok gibi. Pardon, özür diliyorum.
Para bok gibi.
Evet.
Para, ben Burgaz Halı L T D Ş T'nin tek varisi olarak L T D Ş T'nin tek varisi olarak söylüyorum ki kesme lan lafımı.
L T D Ş T I. Evet. Evet, ben de evet. Peki, özür dilerim. Evet. Bugünlük de programımızın sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyor.
Ben diyorum ki yedi yüz milyar ev
Esen kalmanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
ben Yusuf olarak.